Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer yaptığım videolarımı beğeniyorsanız lütfen şu sol taraftaki beğenmeyi tıklamayı unutmayın. Kanalıma destek olun. Şimdi bugün ne yapacağım? Bugün teybim var. CD mekaniği arızalı. Şöyle Bluetooth modüller var. Bunu işte Facebook'ta bazı gruplarda, işte ne bileyim YouTube'da gibi şeylerini görüyoruz. Yapan arkadaşlar var. Benim de yapan arkadaşlarım var. Ben de dedim şu CD mekaniği çalışmayan teybime bir Bluetooth modül takayım. Uzun seneler önce alıp kullanmıştım bunu. Aynı şekilde değerlendireyim dedim. Şimdi bunu yaparken teybimizin içinden 5 volt bir ayak bulabiliyorsak enerjinin olduğu veyahut da LM7805 bir transistörle, yani 12 voltu 5 volta çeviren bir transistörle bunları bağlayabiliyoruz. Şimdi ölçeceğiz teybimizi. Bakalım içinde 5 volt bulabilecek miyiz? 5 volt enerji alacağımız bir yer bulamazsak ona göre 12 voltla şu LM7805 transistörle 12 voltu 5 volta düşürerek bunu yapmayı deneyeceğim. Umarım olacak gayet güzel bir şekilde. Evet. Lehimi dikkatli yapmamışım. Yollar kısa devre olmuş. Sakata gelmeden yapalım. Gerçi çıkış en fazla AUX'un şeyini düşürürüz ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Şimdi videomu yaptıktan sonra, daha doğrusu videomu paylaşmanın açıklamalar kısmına dediğim gibi bu işi yapan arkadaşım da var. Daha profesyonel yapıyor. Daha farklı modüller var elinde. Onu da paylaşmaya çalışırım açıklama kısmına. Adı Kadir. Sevdiğim bir arkadaşım. Kendisiyle ara ara görüşüyorum. İstanbul'a yolum düştüğünde. Bakalım inşallah şu teybin içinden bir voltaj bulursak 5 volt. Bunu da bir Bluetooth modül takarak değerlendirmeye çalışalım. Her halükarda CD mekaniği çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Şöyle bir şey var. Bluetooth modül taktığınızda AUX yani AUX çıkışı olan, AUX girişi olan teyplere bunu yapabiliyoruz. Yaptığımız teybimizde de Eğer harici bir anahtar takmayacaksak, yani tamam bizim anahtara ihtiyacımız yok ama nasıl olursa olsun çalışsın dediğimiz zaman bu sefer teybimizin AUX şeyini, çakmaklığın oradaki AUX girişinden bir cihaz bağladığımız zaman ses kalitesi düşüyor. Bunun için ne yapmamız gerek? Şu modüle enerji aldığımız 12 volt aldığımız yerin arasında bir on off anahtarı koymalıyız. Aç kapı anahtarı koymalıyız ki bunun enerjisini tamamen kesebilelim. Teybin içinde kesemeyeceğimize göre, çünkü teybi çalıştırdığımızda bu da çalışır pozisyona geliyor. Onu da aklınızda bulunsun. Yani elbet ki el becerisi olan arkadaşlar, bunu yapabilecek arkadaşlar var. Zaten biz de onlar için hani böyle yapın şöyle yapın değil de olabiliyorsunu yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi şimdi bu teybi ilk etapta teypten bir 5 volt bulmaya çalışacağım. Teyp de kapanınca o voltajın tamamen gitmesi önemli ama bulamıyorsak da daha önce yaptığım bir eski teypten bu Delphi teyp. Delphi Grundig teyplerde farklı bir yer vardı aldığım ilk yaptığımda. Onu şey yapmaya çalışacağım. Orayı bağlarım en kötü ihtimalle diye düşünüyorum. Şimdi şu arkadaşı bir çalıştıralım. 7 volt. Buralarda sürücü entegre transistörler var gerçi. Onların ayaklarında illaki bir voltaj var ama tabii ki bizim istediğimiz olan teyp kapandı giden olması. Ben o şekilde sürüyorum. Mesela şunda 5 volt var. Bakalım teybi kapattığımızda gidiyor mu? Teybimizi şöyle kapatalım. Evet, teybi kapattığımızda gitmiyormuş. Yani burada amacımız şu olacak. Teybimiz kapalıyken enerjinin gittiği bir yola ihtiyaç, yani 12 volta ihtiyacımız var veyahut da 5 volta. Yani bunu da bulamıyorsak yapabilecek bir şey yok. Nasıl oluyorsa o şekilde yapacağız. Video çok uzun olmasın. Ben bu arada voltajı nerede bulabilirim ona bakayım. Onun devamında ufak ufak devam ederiz.
Evet arkadaşlar, birazcık yani zor oldu ama şeyleri bulduk. Çünkü her board farklı olabiliyor. Mesela Delphi Grundig teybin bağlantıları farklı. Bununki farklı. AUX'un ayaklarını bulmamız gerekiyor. Ve dediğim gibi LM7805'i bağlayacak 12 volt veyahut da 5 volt ayak gerekiyor. Burada buraları lehimlemek çok meşakkatli. Evet, doğru ve düzgün yapmak önemli. Lehimledikten sonra sıcak silikonla kabloları oralara sabitlemeliyiz. Board'un üzerine en azından. Zaten lehim yaptığımız şeyler, siz söyleyin, yollar çok ince. İşte el becerisi olan arkadaşları dikkatli olmalı. Yani yapabilen yapar aslında da. Yani şunu şurayı da şöyle yapın demek çok da mantıklı değil. Çünkü yaşayacağınız bütün problemlerde maalesef <laughs> biz söyleyenler şey oluyoruz. Dikkatli yapın. Yapacağınız çünkü şeylerin bazı şeylerin dönüşü olmuyor. Farkında olmadan lehimlediğiniz parçayı oradan kaldırabilirsiniz. Yoldan kaldırmanız demek aynı şekilde geri dönülmeyecek problemler yaratabiliyor. Yine söylüyorum. Meşakkatli. Meşakkatli bir iş. Şimdi evet. İşte arkadaşlar sorular soruyor. Facebook'tan, YouTube'dan. İşte elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii bazen şey oluyor. Bu videoları çekerken işte istiyorum bir arkadaşım birine Ahmet adı yardımcı olmuşuz. Bir videomuzun birinde çekerken, bilgilendirme amaçlı video çekerken adını zikretmişiz. Vay benim adımı söylemeseydin iyi olurdu gibi şeyler oluyor. Yani ne yapalım, insanların işini de bazen dalgınlıkla yardımcı olmaya çalışırken zikretmiş olabiliyoruz. Daha doğrusu bilgilendirme yaparken olabiliyor.
Onlardan da özür dileriz. Zaten onları da bir elden geçirip tekrardan bir bip koyuyorum yani. Şimdi voltajı bulamamıştım. Aslında onu yapmam gerekiyordu. Yanlış yaptık. AUX ayaklarını buldum. Ölçü aletiyle. Yine biraz uzun sürecek. Biraz tekrardan videoya bir ara verelim. Şimdi arkadaşlar bir 5 volt buldum. Bağladım ama <laughs> olmadı. Şimdi bağlantıları değiştireceğiz. Bir 12 volt alacağız. Şuraya bir tane LM7805 takacağım. Onun üzerinden gideceğim. Olmadı. Yani beceremedik. Normalde bir 5 volt burada buldum. Yani 5 volt zaten bu modülün çalışması için yetiyor. Şimdi bakın şöyle ölçü aletini koyayım. Şurada 5 voltu siz de göreceksiniz zaten. Teyp kapandığında da ne güzel gidiyordu. Yalnız buna harici bir voltaj girdiğimde maalesef 2 volta düşüyor. Artı voltaj enerji girdiğimde bilmiyorum, şuradan artık 12 volt bulup oraya bağlayacağım. Enerji olmazsa olmazım benim. Hani teybi kapattığımda enerjinin gitmesi lazım. Ne kadar şey harcayacak ama onu o şekilde deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ilk amacım teyp kapandığında 12 voltun yani enerjinin kesilmesi. 12 volt diye nitelendirmeyeyim şudur budur diye. Bir arayalım, gezelim bakalım. Ne çıkarsa bahtımıza artık buradaki sürücülerden böyle bir yola çıkacağız, bakacağız. Şurada var. Bu da gitmedi. Harici bir on off da koymak istemiyorum aşağıya. Artık nasip, bakacağız. Gerçi ne kadar enerji harcayacak ama şu ön tarafın bir şurada sürücüsü var. Bir ona bakayım. Ah, ters bakmışız. 12 volt. Evet, bu da gitmiyor. Kesilmiyor yani. Of. Teybi de boşandırmış. Aha. <laughs> Çalışmayan teypten gidiyoruz ya. Evet. Biraz uğraştıracak gibi.
O bulduğum voltaj iyiydi ama olmadı. Evet, bu da gitmiyor. Gideydi iyiydi. Neyse, keseyim videoyu, fazla uzatmayayım. Bir voltaj bulalım, ona göre hareket ederiz. Şimdi arkadaşlar, bu voltaj bağlantı yerini bu işi yapan bir arkadaşımdan rica ettim. Şimdi yerinde gösterirsem çok etik olmaz. Yani uygun yerden enerjiyi siz alırsınız. Şuradan AUX'a gelelim. Paşam bağlan bakalım telefonla. Şimdi bu dınk dınk diye ses geliyor. Teyp ve ekranım eşli değil. O yüzden gördüğünüz gibi Bluetooth'la bağlandı. Aç oradan sesini. Gördüğünüz gibi. Kapattıktan sonra enerjiyi de belli bir süre sonra kesiyor modülü. Ses de gayet güzel. Yine arkadaşlar anlatmaya çalışayım. Bu Bluetooth modülü taktığımızda teybimizin daha doğrusu çakmaklıktaki AUX girişine bir cihaz bağladığımızda ses hemen hemen 3'te 1 oranında düşüyor. Yarı yarıya demesem de düşüyor. Çünkü her halükarda teybimizi açtığımızda modülümüz aktif oluyor. Eğer bunun çalışmamasını istiyorsak bu modülümüze giren artı voltaj ayağına giren kabloyu dışarıya çıkarıp uygun bir yere getirip bir tane on off açma kapatma anahtarı koymamız gerekiyor. Teybimizde 12 volt bulduğumuz 12 voltla LM7805 üzerinden bağlantı yapabiliriz. Burada ne yapıyoruz? 12 voltu buraya giriyoruz. Sol tarafına orta kısmımız şase. Herhangi bir yerden teybin uygun bir yerinden şase alıyoruz. Ortaya giriyoruz. Sonra devamında ortadan çıktığımız şaseyi Bluetooth modülümüzün eksi ucuna, şuradan zaten 5 volt çıkmış oluyor. Bunu da modülümüzün artı ucuna takıyoruz. Modülümüzün takmadan önce teybimizin arkasındaki AUX ayaklarını bir kablo ve ölçü aletiyle ben soketlere bunu girdim. Arkadaki pinlerine bunu girdim. Ölçü aletiyle board üzerinden arayarak buldum. Yani yapılamayacak bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu teybimizin CD sürücüsü yok. Çalışmıyor. Zaten kablosunu da çıkardım. Ne oldu? Bluetooth'landırmış olduk. Zaten inşallah bu şekilde değerlendiririz bu teybimizi. Sormak istediğiniz sorulara cevap verebilirim ama bağlantılarla ilgili şudur diye cevap veremeyeceğim. Çünkü dediğim gibi etik olmaz. Bu işten ticaretini yapan bir arkadaştan rica ettim. Kendi teybim diye söyledi. Sağ olsun. Tamam, yani arayarak bulunmayacak şeyler değilmiş. Onu da söyledikten sonra görmüş olduk. Öğrenmiş olduk. Size hepinize şimdiden hayırlı günler dilerim. İnşallah bu tip modülleri takarak teybimizde olmayan fonksiyonları aktif hale getirebiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi telefonumuzda istediğimiz parçayı dinleyebiliyoruz.
Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation.
And the same ones that I ride with be the same ones that I die with.
Hayırlı günler.
Put it all out on the line with. If you look.
Evet arkadaşlar, bu LM7805'i gene çekememişiz. Ya fazla yakın tutmuşum, o yüzden görünmemiş. LM7805 12 voltla 8 volta kadar enerji girebileceğimiz, 12 ile 8 volt arasında enerji girebileceğimiz bir transistör. 8 volta kadar enerji girebiliriz. Girdiğimiz 12 voltu 5 volta düşürmeye yarar. Bu şurası artı 12 volt girişidir. Şurası. Tamam. Orta taraf şasedir. GND denen şase kısmıdır. Tamam. Burası da bizim 5 voltumuzun çıkacağı ayaktır. Yani bunu 12 volt enerjiyi artı eksi olarak verdiğimizde, şase ve artı olarak verdiğimizde uygun yerden biz buna akü diyelim. Örnek akü dedim. Attım yani. Akü diyelim, fark etmez. Veya nereden alacaksak. Akünün artı ucundan artımızı verdik. Eksi ucuna da eksimizi verdiğimizde bunun şu ucundan 5 volt çıkar. 5 voltu da modülümüzün Modülümüze şu şekilde gireriz. Şu 5 volt enerjiyi getirip artıya gireriz. Bu şase girdiğimiz, yani genel dediğimiz şase girdiğimiz yerden de bir kablo daha çıkarız. Onu da modülümüzün eksi ucuna veririz. Tamam. Yani bizim şasemiz ortak uç. 12 voltu sol taraftan giriyoruz. Yani şunun sol tarafından 12 volt enerjiyi giriyoruz. Buradan da 5 volt alıyoruz. Orta ucumuz, şasemiz ortak. Tamam, yani buna şase vermesek de teybimizden zaten şaseyi alacaktır. Ama biz işimizi sağlama vermek, yani şase kısmını teybin kasa kısmına vidaladığımız zaman, bunu uygun yere vidaladığımızda örnek veriyorum. Şurayı vidaladık diyelim şuraya. Şuraya örnek verdim veyahut da uygun yere neresi uygunsa vidaladık. Şurayı demiştim. Şuraya vidalayabiliriz. Buraya. Vidaladığımız zaman zaten teybin dışından bir şase almış olacak. Ama biz her halükarda işimizi sağlama almak için orta uca 12 volt aldığımız bir yerin yan tarafında, hani oradaki herhangi bir transistörden 12 volt enerji alabiliyorsak ya da 8 volt bir enerji alabiliyorsak şuraya artıyı girip eksiyi de buraya girdiğimizde diğer ucundan da 5 volt artı ve şase olarak bunu alıyoruz. Tamam. Bilgilendirme olmak amaçlı bunu da çekmiş olayım. Videonun sonuna ekleyeceğim. Çünkü anlatırken maalesef bunu birazcık şöyle yukarıda tutmuşum. Yine görünmemiş. Yerin birazcık dar. Kameranın azizliği demeyelim de yerin azizliğine vuruyoruz. Hayırlı günler olsun size. Görüşmek üzere. Videomu beğeniyorsanız like atmayı unutmayın.